Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere C S G O'da upuzun bir videoya hazır olun. Çünkü son transferlerin hepsini bir videoda toparlamış oldum ve bugün sizlerle transfer bülteniyle sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoda like atarsanız sevinirim. Bildiğiniz üzere e-spor hakkında içerikleri çekmeyi seviyorum. Ben de e-spor sektöründe çalışan birisi olarak. O yüzden bol bol konuşacağız, bol bol fikir sunacağız. Fakat o kadar fazla takım ve o kadar fazla oyuncu var ki ara sıra hatalar yaparsam kusuruma bakmayın. Siz siz olun, <laughs> gene de her zaman incelemenizi birden fazla koldan ve kanaldan yapın. Videonun sponsoru da SkinsMonkey. Bildiğiniz üzere SkinsMonkey de global trading dünyasındaki en güvenilir sitelerden bir tanesi. LEGOCAN kodu ile kullanarak ilk takasınızda beş olarak bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz üzerine yüzde otuz beşlik bir bonus yükleme sağlayabilirsiniz nakit yüklemenizde. İsterseniz kredi kartınızı, isterseniz kripto, Apple Pay, Google Pay, artık ne kullanıyorsunuz ki ben kripto kullanıyorum. Onun dışında freebies kısmımız var. Günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişler mevcut. Şimdi Liquipedia'dayız ve Liquipedia bildiğiniz üzere LoLpedia olduğu gibi veya herhangi bir pedia olduğu gibi bir adet Wikipedia sitesi. Ve burada da e-spor haberlerini takip edebileceğimiz güzel sitelerden bir tanesi. Şimdilik ilk transfer takımımız Team Falcons. Bildiğiniz üzere Team Falcons Suudi Arabistan takımı, fakat yakın zamanda yaptıkları Fransız güncellemelerden sonra Fransız bir takıma sahiplerdi. Fakat bu Fransız takım gitti. Misutsa ve Python ayrıldı. Aynı şekilde de Kenny S bir content creator oldu. Ve buraya yeni transferler geldi ki aranızda bir tanesi ismini çok iyi bileceğinizi biliyorum ve Boros. Evet. Boros zaten bildiğiniz üzere Arabistan kökenli bir oyuncu. Ürdünlü müydü? Evet, Ürdünlüymüş. Ürdünlü olan bir oyuncu ve kendisi en son Major'da Monte ile çok güzel şeyler sağlamıştı. Onun dışında takıma ek olarak Longs ve A M H L geldi. A M H L zaten belki duymuşsunuzdur. Endpoint'teki bir A W P'ciydi ve aynı zamanda MOUZ'un eski akademisinde oynuyordu. Güzel bir A W P transferi geldi Kenny S'ten sonra. Onun dışında Boros bildiğiniz üzere mükemmel bir rifle, tak tak vuruyor. Monte de zaten mükemmel bir şekilde oynamıştı. Buradaki son transferimiz ise Longs. Longs zaten burada gene bir rifler olarak ekstradan görev sağlayabiliyor ama daha çok, e, ikinci bir rifler diyebileceğimiz, entry frag atabilen, birden fazla şekilde oynayabilen kaliteli oyunculardan bir tanesi. Burada Sprout'tan gelen güzel bir transfer oldu. Sprout demişken Sprout'un şu anda bir C S G O kadrosu ne yazık ki mevcut değil. Ve burada daha oyuncular şimdilik inaktif durumunda ama duyduğum kadarıyla en azından Sprout tekrardan C S G O sahnesinde yer almak istiyor. Çünkü Sprout tüm oyuncularını Astralis'e satıyor, Falcons'a satıyor. Yavaş yavaş Evil Genius'a giden burada bir adet refresh görüyorsunuz, e, on bir Nisan'da. Ve o yüzden de tuhaf oyuncular bir anda tak tak gidiyor. Evil Geniuses hakkında konuşacağız. Çok değişik şeyler oldu Evil Geniuses'da, ben bile beklemiyordum. Ama Sprout'un şimdilik bir C S G O kadrosu yok. Sonraki Major'ın da birazcık sonra olacağını düşünürsek Yüksek ihtimalle yakında yavaş yavaş kurarlar. Burada Monte geliyoruz. Monte'de de aynı şekilde Boros'un ayrılığından sonra bir kimi alacağız muhabbeti dönüyor. Monte'nin bir tık daha transferde yavaş olduğunu bilerek düşünüyorum. Çünkü Monte sadece Ukraynaca konuşan bir takım değil, İngilizce konuşan bir takım ve üç tane Ukraynalı e, bir koro olduğu için de bir adet Ukraynalı almaktan daha öte bir Avrupalı transferine yer alacaklar gibi düşünüyorum. Ve yüksek ihtimalle yine bilmediğimiz ve Boros'un ateş gücünü doldurabilecek bir oyuncu geleceğini de şahsen düşünüyorum. Çünkü buna ihtiyaçları var. Güzel çalışan bir sistemleri var. Birazcık tuhaf bir oyunları var ama eğlenceli bir oyunları var. Monte'den de güzel bir transfer bekliyorum şahsen. Onun dışında burada transferin bence en büyük kazananlardan bir tanesi Team Liquid. Burada taş gibi bir rosterla geldiler. Rainwalker ve Patsy transferleri geldi. Onun dışında zaten O C, Yekindar ve N A F transferleri çok daha önceden yapılmıştı. Burada zaten Yekindar'ın Nitro gittikten sonra yeni rolü I G L'li ve Patsy ve Rainwalker'da oldukça kaliteli oyuncular. Özellikle Patsy'yi zaten e, şeyden hatırlıyor olabilirsiniz. Ben yanlışlıkla bir sekme kapattım. Şuradaymış diye doğru sekmelerim. Patsy'yi zaten Team Spirit'ten hatırlayanlarınız bilir. Oldukça kaliteli bir oyuncuydu kendisi. Bence oldukça güzel oynuyor ve görmüş olduğunuz üzere de oldukça genç bir oyuncu. on dokuz yaşında kendisi. Şahsen geleceğe yönelik bir oyuncu. Team Spirit'ten çıktıktan sonra Liquid gibi daha N A'in süper rosterlarından bir tanesine gitmesi bence oldukça güzel oldu. Ve güzel bir gelecek umarım onu bekliyor. Onun dışında Rainwalker'ı daha no name diyebileceğimiz daha rookie isimlerden bir tanesi. En son beş yüz ile e, Major elemelerine katılmışlardı. Belki hatırlarsınız beş yüz takımı ile. Bunun dışında ekstradan çok çok büyük bir tecrübesi olmasa dahi bence kaliteli oyunculardan bir tanesi. Zaten daha supportive role sahip bir oyuncu kendisi. Yani ana ateş gücünden daha çok lurk yapabileceğiniz, supportive oynayabileceğiniz, gerekli durumlarda hatta entry fragger bile alınabilen bir oyuncu. Daha hani dört tane starımız var veya üç tane çok iyi oyuncumuz var. Biraz daha arka planda durabilen, egosu çok çok yukarıda olmayan bir oyuncu tarzında alınmış bir transfer olduğunu düşünüyorum. Sonra gene kaliteli transferlerden bir tanesini yapan Complexity ile sizlerleyiz. Complexity'nin zaten daha önceden bir kadrosu vardı. Fakat Complexity'de Feng'in benchlenmesiyle birlikte Elige kadroya girdi. Ve Elige'in girişi şahsen ne kadar iyi olacak diye sorarsınız göreceğiz. Ne kadar iyi oynayacaklarını ben de emin değilim. Ama umuyorum ki güzel bir şey çıkar. Elige iki bin on beşten bu yana Team Liquid'den son anda artık Complexity'ye geçti. Tuhaf bir transfer miydi? Bence tuhaf bir transferdi. Beklenmedik bir transfer miydi? Bence beklenmedik bir transferdi. Elige'in hiçbir zaman Team Liquid'den çıkabileceğini düşünmemiştim. Onu da gördük. Elige'in bence sırtında büyük bir yük var. Çünkü Complexity'nin kadrosu birazcık zor bir kadro. Bilindik isimler var. Grim tarzında, J T ve Hallzerk tarzında ama onun dışında gene her ne kadar bilindik isimler olmasına rağmen birazcık problemli bir kadro. Uzaktan izlediğimiz zaman bunu hissettiren kadrolardan bir tanesi diyebiliriz.
Onun dışında Fang transferi hakkında konuşmak gerekirse, inaktif kadroya geçmesi gerekti gerekirse bence hiçbir zaman istediğini veremedi, istediği performansı sağlayamadı ve en sonunda da inaktif kadroya düştü. Ama yüksek ihtimalle gene N A'de, yani Amerika çevresinde kendine bir takım kolaylıkla bulabilir sözleşmesi bittikten sonra. Burada Astralis'e geçiyoruz. Astralis'te çok büyük şeyler oldu. Xyp nine ve Glaive takımın en büyük iki kemiği artık yok arkadaşlar. Artık kendileri tak diye inaktif kadrodalar. Kendileri mi tercih etti, neler oldu, neler bitti bilmiyorum. Device kadroda kalıyor. B L M F kadroda kalıyor. Ve onların yerine Staehr, e, Sprout'tan Staehr ve <clears throat> konuşamadım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Basitçesi Borup ve Strayer geldi kadroya. Borup'u zaten Copenhagen Flames'ten hatırlıyor olabilirsiniz ve Mad Lions'ın o güzel benim bahsettiğim kadrosundan. Güzel oyunları var. Gene daha önce Heroic'te oynamış bir oyuncu. Çok dünyanın en iyi Danimarkalı oyuncusu mu diye sorarsınız. Hayır. Hani ben bir Xyp nine bir Glaive yerine koymam. Ama koymamamın da en büyük sebebi Xyp nine ve Glaive kadar tecrübesinin olmaması. Ama şu anki Xyp nine ve Glaive'in oynayışlarını düşündüğüm zaman consistency olarak, yani e, süreklilik olarak düşündüğümüz zaman yüksek ihtimalle belki de Borup daha mantıklı bir transfer olabilir. Onun dışında burada bir adet daha transferimiz var. Sphere. Bu da Sprout'tan geldi. Gene Sprout'un kadrosunun bence önemli e, parçalarından bir tanesiydi. Kendisi Rifler olarak geçiyor. Oldukça genç ve oldukça da iyi oyunculardan bir tanesi. Kendini gösterebilecek potansiyeli olan oyunculardan bir tanesi. Buradan devam edelim. Astralis'i geçelim ve buradan Vitality'ye geliyoruz. Vitality'de dupreeh gitti arkadaşlar ve flameZ yerine geldi. flameZ de tamamen ücretsiz bir transfer olarak geldi bu arada O G'den. flameZ'in O G'de dünyanın en iyi oynayışını yaptığını söylesem yalan söylemiş olurdum. Ama dupreeh'nin yerini doldurabilecek mi diye de sorarsınız gene yalan söylemiş olurum. Ama umarım ki güzel bir şeyler sağlayabilir. Çünkü genç bir oyuncu hala da kendisi ve potansiyelini gösteren bir oyuncu belli başlı durumlarda. Ama O G'de adam akıllı oynayan tek kişi Nexa'ydı benim gözümde. Her zaman da Nexa olacak gibi duruyor. Zaten O G hakkında da konuşacağız. Ama dupreeh'nin Major'ı kazandıktan sonra bir anda takımdan gitmesi çok tuhaf. Çünkü Magixx, dupreeh ve Zonic bunlar birlikte gittiler ve bu dupreeh bench'i, bu dupreeh'nin yedekte kalması tuhaf bir şey. Bakalım neler olacak? Bir drama çıkacak mı çıkmayacak mı? Bunları da göreceğiz. Tuhaf şeyler bizi bekliyor gibi duruyor. dupreeh'de de zaten bildiğiniz üzere Astralis'in veya Team Solomid'den beri e, klasik bizim bu Astralis beşlisi dediğimiz cajunb, Xyp nine, dupreeh, e, Device ve kim vardı? Hemen hemen bir spoiler alacağım arkadaşlar. Unuttum çünkü. Karrigan. Heh, bu beşlinin en büyük krallarından bir tanesiydi. Şahsen üzüldüğüm bir transfer oldu. Onun dışında Navi'den çok büyük bir atak geldi. Hatırlarsınız ben bir videomda söylemiştim. Simple'la Perfecto yan yana oynamak istiyor diye. Ve Perfecto'nun da bir transfer söylentisi olduğunu söylemiştik. Özellikle bir N A takımına. Fakat bunlardan hiçbiri gerçekleşmedi. Ve bunun dışında Aleksib, J L ve I M takıma katıldı. Bunlar kim diye soracak olursanız bu senenin Major'ındaki Gamer Legion ve Apex kadrosunda ve N I P kadrosunda oynayan isimler zaten. Ve şahsen benim hiç ama hiç beklemediğim bir haberdi. Çünkü Navi bu zamana kadar her zaman ve her zaman Region'ı C I S'te tuttu ve ilk kez Region'ı Avrupa arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Avrupa takımlarının başına bir soru işareti geliyor çünkü Navi her zaman ilk üçte, ilk dörtte C I S'ten çıkardı. Belarus, Rusya, Ukrayna bölgesinden, bizim üst bölgemizden. Ve bu transferlerin üç tanesi Avrupalı olması hem E U'ya bir farklı bir güç göstergesi demek oluyor. E U'dan yani Eternal Fire'ın rakibi olarak bir takım daha çıkıyor Navi. Elemelerde Navi görebileceğiz veya gene Sangal gibi takımlardan. Ve C I S'te bir adet boşluk yaratıyor. Ve bu C I S'teki boşluğu hangi takım doldurur bilmiyorum. Ama hem Electronic'in hem Perfecto'nun gitmesi beni şahsen birazcık şaşırttı. Aleksib yeni I G L olacak. Bit ve Simple kalacak. Blade yine koçları olarak kalacak ve artık İngilizce konuşan bir takıma döndürülecek. Ne kadar iyi bir performans alırlar almazlar bilmiyorum ama oyunculara klasik olarak baktığım zaman Aleksib son dönemlerin gene en iyi I G L'lerinden bir tanesi olarak şahsen görülüyordu. Karrigan'dan daha çok vuran ama dünyanın da en mükemmel taktiksel avantajı sağlamayan I G L'iydi. Ama ben gene ENCE döneminden beri şahsen kendisini takdir ettiğim oyunculardan bir tanesi. G iki bence en büyük parlama dönemiydi. G iki'da tutunamadı. G iki olmadı onun için ve ondan sonra ufak bir düşüşü oldu. Navi'de bakalım G iki'de tutturamadığı şeyi kendisini gösterebilecek mi? Bence Aleksib'nin en yukarıda oynaması için son şanslarından bir tanesi. Benim gözümde en azından. Eğer Navi'de de tutunamazsa yüksek ihtimalle bundan sonra Tier bir takımların böyle en uçlarına takılan bir oyuncu gibi olabilir bir anda. Onun dışında J L zaten Apex'te çok güzel bir performans sağlamıştı. Hatta benim övdüğüm Mad Lions kadrosunu hatırlarsınız. Gene J L o Mad Lions kadrosunun bir parçasıydı. Mad Lions kadrosunu hatırlamak isteyenleriniz varsa S D I, J L, Borup ve Michu'lu kadro olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Bunlardan zaten bazılarını gene bahsettik. J L, S D Y olsun gene. Güzel belli başlı oyuncular var ki aşağı indiğimiz zaman da burada Tutson ve Voro iki K'yi de görebiliyoruz. Güzel bir kadroydu, güzel zamanlardı. Gene burada HooXi'li, Roje'li, Shush, Refresh'li mükemmel kadrolardan bir tanesini görebiliyoruz. Mad Lions'taki eskiden Mad Lions'ta oynamış özellikle on dokuz ve yirmi iki arasındaki her oyuncuya dikkatli incelemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu kadro hiçbir zaman Major başaramasa dahi çok iyi. Çok nokta atışı transferler, çok nokta atışı scouting vardı. Hakkı yenildi. Çok büyük bence unlucky oldu. Ama buradaki her oyuncunun çok büyük bir e, geleceği olduğunu düşünüyorum. I M'den bahsetmek gerekirse I M zaten Gamer Legion'a gene final oynayan kadrodaydı Vitality'nin karşısında. Entry Fragger olarak oynayan, daha korkusuz oynayan bir oyuncu. Hatta şahsen ben benzetmeyi Brezilyalılar üzerinden yapacağım ama böyle bir Brezilya oyun stiline sahip olan bir oyuncu benim gözümde. Böyle gireyim çıkayım tak tak vurayım tarzında bir oyuncu. Güzel bir transfer olabilir mi? Olabilir. Navi'deki belki de o e, korkusuz oynayışı geri getirebilecek bir oyuncu. Onun dışında burada Fnatic var. Fnatic'te yeni transferler geldi. Nicoodoz gitti arkadaşlar. Nicoodoz artık benchlendi. Tuhaf bir şey oldu. Ve onun dışında Fashir gene O G tarafına gitti. Fashir'dan bahsedeceğiz. Fakat buradaki yeni transferlere bakmak gerekirse Sexter, namı diğer Sexter'ımız MOUZ'dan ayrılıp Fnatic'e geldi. Afro ile birlikte. Ve Dexter'ın yokluğu MOUZ'a ne yaratır bilmiyorum. Ama Fnatic'te bir altın dönemi başlattırabilecek bir oyuncu. Nicodoz'un gitmeseydi şahsen çok çok üzüldüm. Çünkü Nicodoz'u her zaman çok seviyordum. Ama Nicodoz'un yerine A W P'ci olarak Afro geldi zaten bildiğiniz üzere. Bence fena bir transfer değil. Ee, çok genç veya çok yaşlı diyebileceğimiz değil ama daha böyle under the radar diyebileceğimiz, böyle daha göz önünde olmayan oyunculardan bir tanesi. Ki yüksek ihtimalle de Fnatic'te belli başlı isimlerin altında daha okey abi yaparız her şeyi diyebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Dexter bence MOUZ'da oldukça iyi bir performans veriyordu. Zaten direkt Renegades, Greyhound Gaming tarzındaki Avustralya region'dan, Asya region'dan gelen bir oyuncunun bir anda Avrupa'nın en büyük takımlarından bir tanesinin I G L'lik olması çok büyük bir başarıdır. Ve bu başarıyı şahsen Dexter hak ediyordu. Hem in-game leader, hem entry fragger, hem rifler. Adamdan isteyebileceğiniz bir şey yok. Çünkü adam zaten İsveç çakası gibi geziniyor arkadaşlar. Hani belli başlı oyunlarda ben A W P alıp oynadığını dahi hatırlıyorum bu arada. Ama hani onun dışında adam giriyor, vuruyor, infosunu veriyor. Güzel bir oyuncu. Daha yeni nesil I G L diyebileceğimiz. Hani ben hiç vurmam aga. Sadece kol veririmden öte vururum da bir şey de yaparım. Takımım ne lazımsa bunu sağlarım denilen bir oyuncu. Çok güzel bir transfer. Ve bildiğim kadarıyla da pahalı bir transfer arkadaşlar. Tam ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bir transferin parasını biliyorum. Delireceksiniz. Delireceksiniz. Ki şu anda da oraya geliyoruz. Furia'dayız. Furia arkadaşlar Drop ve Safe'yi bıraktı. M I B R'a bıraktılar. Ve bench'ten bıraktılar ki yüksek ihtimalle eğer satılmış dahi olsa ucuz bir fiyattı. Bir hemen suyumu içiyorum. Onun dışında Furia kimi aldı? Chelo ile Fallen aldı. Ve bu transferleri ne kadar ödedi bilmek ister misiniz diye söylemek istiyorum. yedi yüz bin dolar para ödediler Furia, Fallen ve Chelo'ya. yedi yüz bin dolar.
Fallen neden yedi yüz bin dolar ediyor dedirtirim. Neden Fallen yedi yüz bin dolar ediyor? yedi yüz bin dolar arkadaşlar insanlar Major kazanıyor. yedi yüz bin dolarlık kadrolardan daha ucuz kadrolarla insanlar Major kazandı bu C S G O'da. Neden otuz iki yaşındaki bir adama ben yedi yüz bin dolara para ödüyorum? Bakın çok ciddiyim. Rakamı duydum, numarayı duydum. Dedim nasıl ya? Birden fazla siteye baktım. Hepsi yedi yüz bin dolar diyor. Ya ben kandırılıyorum burada ya da bu gerçek. Bu gerçekse çok büyük bir problem. Bu gerçek değilse umarım ki değildir. Chelo'yu zaten ben uzun zamandır takip ediyorum. Ins döneminden beri, StarLadder iki bin on dokuzdan beri ki favori oyuncularımdan bir tanesidir. Çok değişik oynayan bir oyuncu. Furia'daki Art'ı hatırlarsınız belki de. Hala da oynuyor zaten I G L olarak. Ve tam onun kıvamında bir oyuncu. Art'la Chelo'nun güzel şeyler yapabileceğini şahsen düşünüyorum. Onun dışında buradaki Fallen transferi aklım almıyor. Aklım beynim almıyor. Dürüst olacağım. Imperial'da oynayan evet en iyi iki oyuncudan bir tanesiydi ama bakın. Fallen A W P'ci, Fallen I G L, e senin elinde Art var. Bu kadar şeye gerek var mı diye insan bir düşünüyor. Benim gözümde bu kadar fazla şeye gerek yok. Ama ne olur ne bitmez göreceğiz. Ama bence balon bir transfer. Ben transfer döneminde beğenmediğim transferlerden bir tanesi. MOUZ. Şimdi Dexter'ımız gitti. J D C'yi benchledik hatırlarsınız. Buradan zaten daha önce bir masa salmıştık. J D C'nin şu anda ne olup ne biteceği belli değil ama şu an inaktif kadroda, onu da söylemek istiyorum. Ne olacak? Sui geldi arkadaşlar. Sui geldi. Polonyalı bir oyuncu, genç bir oyuncu kendisi. Gene Gamer Legion'da hatırlayabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Yani ne demek oluyor? Gamer Legion kadrosu, final görmüş Gamer Legion kadrosu tak tak kapılıyor. Acımıyorlar, tak tak kapıyorlar ve ben bunu zaten birkaç video öncesinde sanki bahsetmiştim. Gamer Legion kadrosu tak tak kapılabilir diye ve Apex kadrosu. Ve bu da zaten başladı. Bence iyi bir transfer. Hem Gamer Legion in-game leader'ıydı bu Major'daki ve oldukça rookie olmasına rağmen oldukça iyi işler sağlamıştı ve MOUZ da bildiğiniz üzere yeni genç yeteneklere yatırım yapmaktan hoşlanan bir takım. Yeni yeteneklere bir şans vermeyi seven bir takım ve bence MOUZ için güzel bir transfer. Dexter'ı kaybettikten sonra alınabilecek en iyi transferlerden bir tanesiydi. Aleksib'i falan almış olsalardı I G L olarak ben yüksek ihtimalle sövmüştüm. Gamer Legion'a geldik. Gamer Legion'da şu anda kimler nelere, nerelere gidecek, neler olacak, neler bitecek kimse bilmiyor. Ama şu anda hala da şunu söyleyeyim kendi bildiğim kadarıyla. Isak olsun, Akor olsun ve buradaki Chaos olsun, buradaki oyuncuların hepsinin, kusura bakmayın, belli başlı transfer istekleri var. Belli başlı takımlarla birbirleriyle görüşülüyorlar ve buradaki belli başlı oyuncuların belli başlı avantajları var. Özellikle buradaki Isak ve Akor bence transferdeki daha olabilecek takımlardan bir tanesi. Yani benim diyeceğim şudur ki Belki de belki de Im ve e, Sashi'nin gitmesinden sonra farklı şeyler bekleyebiliriz. Farklı oyuncular gelebilir. Ve özellikle Isak ve Akor'u daha yukarıdaki orglarda görüyorum. Özellikle Akor'un zaten oynadığı A W P ve Isak'ın oynadığı daha rifler ve supportive rolü şahsen güzel oyuncularla doldurabilir mi bilmiyorum ama Gamer Legion'dan gene böyle daha düşük bütçeli yüksek e, fiyat performans oyuncusu bekliyorum. Onun dışında burada Apex'teyiz. Apex'te gene belli başlı transferlerimiz var. Zaten G L'i Navi almıştı en son ve buradaki de şahsen <clears throat> bir adet daha transfer yenilememiz var. Kyxsan vardı. Kyxsan'la da I G L'leri takımın Kyxsan'la da yeni bir sözleşme yenilendi. Yani dediler ki olur da aga sen gidecek olursun, en azından bizim cebimizde olsun dediler. Ve buraya da yeni bir transfer geldi. Makedonyalı bir transfer geldi. Kakanito. Kakanito'yu daha önceden duydum dersem birazcık yalan söylemiş olabilirim. Falcons'ta oynamış ve kendisi hakkında çok büyük bir fikrim yok. Çünkü kendisi benim takip etmediğim ee, bir region oyuncusu diyebilirim. Ve o yüzden de çok büyük bir fikrim yok. Fakat en azından şunu söyleyebilirim. Apex, Gamer Legion gibi takımlar böyle bilinmedik, şans verilmesi gereken isimlere ihtiyaçları olan takımlar. Ve kötü bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimalle de ee, Kyxsan'ın büyük bir önerisi üstüne gelmiştir. In-game leader'ların böyle konularda önerileri oluyor bildiğiniz üzere. E G'deyiz arkadaşlar. E G'de ne oldu biliyor musunuz? Refresh transferi geldi. Mükemmel transfer demiştim. Breeze, Nealan, Wiz, Refresh. Tak diye adamları benchlediler ve ne yaptılar biliyor musunuz? Valko, George, Junior, Hex ve Rush. Yani direkt akademinin kadrosunu ana kadroya koydular. E G'de biz transferler bekliyorduk. Simple Perfecto geliyordu hani. Yemin ederim beni kandırmışlar arkadaşlar. Ben iki yolda E G'den kandırılıyorum. Hoş olmuyor. Ve bu kadroda ne olacak ne bitecek benim çok büyük merak ettiğim konulardan bir tanesi. Çünkü şunu söyleyeyim, tamamen ve tamamen buradaki her oyuncu rookie arkadaşlar. Her oyuncu en iyi rookie'si neredeyse. Ve buradaki oyuncular her ne kadar oynamış olsa daha iyi. Tier bir performans sağlayabilir mi? Hiç sanmıyorum. Zaten bir tek Hex de oynamıştı ve buradaki gene Rush oynamıştı daha önceden Evil Genius'ın Tier bir olarak kadrosunda ama kalan hiçbir oyuncu oynamamıştı. Ve benim için çok tuhaf transferler oldu. Neler olacak neler bitecek göreceğiz. Navi hakkında konuşmuştuk zaten. Navi hakkında daha fazla konuşmaya gerek yok. O G hakkında konuşalım arkadaşlar birazcık. Flames bildiğiniz üzere Vitality'ye gitti. Buradaki Dexter'ın ve Neofrag'in benchlenmesi kadar aptalca bir şey görmedim. Bu çocuk, bu çocuk en iyisini hak ediyor arkadaşlar. Dexter'a takım bulun. Yemin ederim param olsa, e-spor takımım olsa C S G O'da yemin ederim ilk alacağım oyuncu Dexter olabilir. Bu kadar da iddialıyım. Adam çok iyi birader. Hani ben böyle boş oyuncu övmeyi birazcık da seviyorum. Kusura bakmayın ama Dexter ve Nexa bu takımın benim gözümdeki en büyük oyuncularından bir tanesiydi. Fakat bunlar artık transfer listesine alındılar ve yani başka takımlar tarafından satın alınmayı beklenilecekler. Onun dışında Flames zaten Team Vitality'ye gitti demiştik. Buradaki yeni transferlerimiz Nexa Active Lineup'a geri geldi. Reganali, Kito ve Fashir geldi. Buradaki Reganali oyuncumuz, e, oyuncumuz sanki takım sahibiyiz ya. Kendisi Copenhagen Flames'ten geldi. Bu güzel kadroyu hatırlarsınız. Major'da oynayan kadrodan geldi. Kötü bir oyuncu değil. İyi bir A W P'ci, Dexter'ın yokluğunu doldurabilir mi? İnşallah. <laughs> İnşallah. Konu bir tık Dexter ve Dex olunca çok şeyli olabiliyorum. Ee, az objektif olabiliyorum. Kito zaten Big'de oynayan bir oyuncuydu. Big'in de kadrosunda belli başlı değişiklikler var. Onlardan da bahsedeceğiz. Kito hiçbir zaman kendini mükemmel gösteren bir oyuncu değildi ama belli başlı standartları olan bir oyuncu. Fashir transferi beni birazcık şaşırtan bir transfer. Kötü bir transfer değil. Fnatic'ten geldi. Fnatic'te de gene güzel performans sağlıyordu son dönemlerde. O yüzden Fashir transferi güzel olabilir ve Nexa'nın da I G ile geri geçmesi bence güzel bir olay oldu. Neofrag hakkına gelecek olursak ne olur ne biter göreceğiz ama gene oldukça genç ve geleceği olabilecek bir oyuncu. Burada Big'de belli başlı transferlerimiz geldi. Kito O G'ye gitti. Tizian'ı tamamen bıraktılar. Tizian sözleşmesiz kaldı. Ve Faven Kito'nun da direkt benchlendi. Ondan sonra gittiler zaten. Ve yeni kadroda görmüş olduğunuz üzere Pronus, Sin ve Mantu var. Ben bunları açmıştım ama gene de sıfırdan açmış olayım. Pronus akademisinden gelen bir oyuncu. Hem Fnatic Akademisi'nde hem de Big Akademisi'nden çıkmış bir oyuncu. Ne kadar izledim diye sorarsanız izlemedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama genç. Buradan yazıldığı gibi entry frag yapan rifler olan bir oyuncu. Yüksek ihtimalle iyi çıkar. İyi çıkacağını düşünüyorum çünkü Big'in akademisinde güzel bir destek var. Ayrıca Big Akademisi'nin en son Tugux koçluk yapıyordu. Hala da yapıyor muymuş? Hala da Tugux koçluk yapıyormuş, evet. Tugux oğlum. Öyle cross koyulur mu oraya diyecek. Adam zaten otomatik olarak oynuyor. Tugux koçun olduğunu düşünsene. <laughs> Küfür yememek için adam vurursun amına koyayım. <laughs> Burada Sin transferimiz var. Sin gene daha önceden Big Akademi'de gördüğümüz isimlerden bir tanesi. Gene çok fazla fikir belirtemeyeceğim ama Mantu hakkında belirtebilirim. Mantu O G'de gene kötü oynamayanlardan bir tanesiydi. En büyük e, tecrübesini zaten O G'de almıştı. Major'da da oynamış birisi olarak söylüyorum. Fena bir A W P'ci değil. Tıklayabilen bir adam ama doğru hatırlıyorsam O G'de yerinin zamanı Dexter'a bırakmıştı. Dexter'ın verdiği performans daha yüksekti. En sonlarda çok iyi oynamıyordu. Big'den çok yüksek transferler değil. Transfer dönemi nasıl geçirmişler? Bence düşük bütçede akademiden oyuncular alalım. Ama full Almanca konuşulabilen bir kadro değil bu. Mantu Polonyalı. Mantu Ee, Almanca biliyor mu? Bunu bilmiyorum. Ama eğer bilmiyorsa full İngilizceye döndürülecektir. Ama Almanlarda veya çoğu Avrupalı'da zaten bir dil problemi yok bizim Türklerde olduğu gibi. O yüzden çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Onun dışında transfer videomuz bu kadar olsun. Bol bol konuştuk. Bol bol her transferi yorumladık. Umarım içiniz dışınız e-spor etmiştir. Çünkü bayağı bir transfer olmuş son dönemlerde. Umarım çektiğim video hoşunuza gitmiştir. Eğer yaptığım içerikler hoşunuza gittiyse kanala like atıp e, kafam gitti. <laughs> Videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. SkinsMonkey'de sponsor oldukları için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.